Kaldırımlarda ya da inşaat alanlarında yürürken dikkatli olmakta fayda var. Özellikle çevrenize iyi bakınmanızda, hatta yukarıyı bile kontrol etseniz iyi olur. Bir keresinde iki yaşındaki kızımla yolda yürürken yukarıdan birdenbire bir tuğla parçası güm diye önümüze düştü. Ve kaldırımlardaki ağaçlar da başka bir sorun. Ee, yanından geçeceğiniz bir ağaç çok az budandığı için dallarını aşağıya doğru sarkıtmış olabiliyor. Kısacası bir yolda yürürken her yere dikkatlice kulak kesilmenizde fayda var. Gözünüzde dört açılmalı ve biraz eğilerek, bükülerek yürümenizde fayda var. Yine bir gün böyle yürürken kulaklarımı dört açmış vaziyette yanımdan iki kişi geçti. Birinin diğerine babamın nerede olduğunu bilmiyorum dediğini duydum. Bu söz birdenbire beni düşüncelere saldı. Kafamda bin türlü düşünce oluşmaya başladı. Aslında birçoğumuz Göksel Tanrı'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve onun çok uzaklarda bir yerde olduğunu düşünüyoruz. Oysa Tanrı bizden uzakta değil. İnanç, gerçeğe özlem duyan kişiye verilmiş bir hediyedir. Ne parayla, ne yaptığınız iyiliklerle, ne de din kurallarını yeterince uygulamakla gerçekleşebilecek bir şeydir. Babamız şöyle dedi: öç alma, düşmanın için dua et, bağışla, ardından gel, müjdeyi tüm dünyaya bildir. Müjde, Tanrı seni affediyor. Tanrı seni sonsuz yaşama davet ediyor. Tanrı senin en iyi dostun olmak istiyor. Mesih'in çarmıhta döktüğü kan senin de bütün günahlarını temizler. Tanrı'yı kendi dilinde övebilir, ilahiler söyleyebilir, derdini onunla paylaşabilir, gereksinimini bildirebilirsin.
Tanrı sana esenlik ve umut veriyor. Tanrı seni her türlü korkudan özgür kılmak istiyor. Tanrı seni teselli etmek istiyor. Tanrı göksel baban olmak istiyor. Kutsal ruhuyla doldurmak istiyor. Tanrı her tür zorlukta sana destek olmak istiyor. Tanrı her şeyini bildiği halde seni seviyor. Ölümden dirilen İsa Mesih'e her an seslenebilirsin. Onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz.